Çınar anlattı mı sana her şeyi?
Anlatmadı. Bu konuşmayı tamamen size bıraktı.
Anladım. Ben seninle daha önce konuşmayı çok istedim. Ama işte bütün bu yaşananlar yüzünden hep erteledim. Ama artık kaçacak bir şey kalmadı. Korkularımla yüzleşmem gerek.
Neden korkuyorsunuz ki?
Seni ben yıllarca aradım kızım. Tam bulmuşken kaybetmekten korkuyorum.
Ama ben tam karşınızdayım.
Umarım duyduklarından sonra da orada karşımda olursun. Deniz, ben geçmişimde çok büyük günahlar işledim. İnsanlara çok zarar verdim. Ama bütün bunların bedelini de özgürlüğümü kaybederek ödedim. Beni ayakta tutan tek şey senin varlığındı. Ne kadar hoş, güçlü, güzel bir kadın olmuşsun.
Annem ve babam sayesinde. Ben onları hep kendi ailem bildim. Öğrendiklerimden sonra da duygularım değişmedi açıkçası.
Doğru, haklısın. Aysel mükemmel bir evlat yetiştirmiş. Kızım. Belki bu kelimeyi bana hiç yakıştırmayacaksın. Belki de kızacaksın. Ama sana iyi bir baba olabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Olur bana bir şans ver. Baban olmama izin ver.
Tamam.
Beni o kadar mutlu ettin ki.
Herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı vardır. Geçmişi geçmişte bırakmak en doğrusu. Yeniden başlayalım.
Söz. Sana layık bir baba olabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sana kızım diyebilir miyim? Kızım. Peki sarılabilir miyim?
Ben çok şanslıyım. <laughs> Artık kocaman bir ailem var.
Evet. Evet. Söz. Her şey çok daha güzel olacak. Bütün her şeyi geçmişte bırakacağız.
Evet. Geçmişi geride bırakma zamanı geldi. Ama son bir şey var. Benim hesaplaşmam gereken son bir şey daha var.
Deniz, ben hala inanamıyorum hapishaneye gittiğine. Neden annemi ziyarete gittin ki? Bak sen ona hiçbir şey borçlu değilsin, tamam mı?
Gitmek zorundaydım. Karşısına geçip beni neden terk ettin demek istedim ona. Bir anne evladını nasıl terk eder? Zenginlik için, gösteriş için. Kendi öz kızından nasıl vazgeçer? Ben bunları onun suratına haykırmak istedim Esin. Ama
Ama ne abla?
yapamadım. İçeri girdiğimde kendi annem geldi gözümün önüne. Ne olursa olsun. Benim gerçek annem Aysel. Başkası değil. Bunca zaman benim yanımda o vardı. Bana kol kanat gerdi. Hastalandım, başımda sabahladı. Düştüğümde kaldırdı. Üzüntülü anlarımda beni sarıp bana güç verdi. Eğer ben planladığım gibi onun karşısına çıksaydım, kendi anneme ihanet etmiş olurdum.
Biliyor musun? Ben de karşısına çıkmak istedim. Senin gibi o hapishaneye gitmek, gözlerinin içine bakmak ve bana bugüne kadar söylediği bütün yalanları suratına haykırmak istedim. Ama sonra dedim ki ne geçecek eline Esin? Yine öfkemle, nefretimle beslenmiş olacaktım. Yine o kazanacaktı. Abla, bence sen en doğru olanı yaptın biliyor musun? Annem bana sadece kıskançlığı öğretti. Ben bugüne kadar elimdekilerin hiçbir zaman değerini bilemedim. Hep başkalarının sahip olduğu şeylere sahip olmaya çalıştım. <laughs> Bak sonunda ne oldu? Ne onun ne benim hiçbir şeyim kalmadı. Her şeyimizi kaybettik.
Yanılıyorsun. Senin yanında koskoca ablan var. Sen hiçbir şeyini kaybetmedin Esin. Sen kaçsan ben seni yine bulurum. Sen öyle benden kolay kolay kurtulamazsın. Ve ben olduğum sürece de asla yalnız kalmayacaksın.
Ben sana o kadar mahcubum ki. Nasıl özür dileyeceğimi hiç bilmiyorum ben senden.
Tamam. Tamam, hepsi geçmişte kaldı.
Biliyorum. Ama yine de ablacığım, içinde bana karşı en ufak bir kızgınlık varsa ne olur.
Ablalar ve kız kardeşleri arasında öyle kırgınlık kızgınlık olmaz. Olunca da konuşulur. Özür dilenir. Halledilir. Sonra onu geçmişte bırakırsın.
Tamam ablacığım.
<laughs> Şöyle. Şimdi siliyoruz gözyaşlarımızı. Sil. Artık üzülmek yok. Yeni hayatımıza başlamaya hazır mısın?
Hazırım.
Suzan, her şey hazır mı? Çınar'ın börekleri kızardı değil mi onun istediği gibi?
Ay mis gibi çıtır çıtır oldu maşallah. Esin Hanım için sarma yaptım. Öykü Hanım'a da enginar.
Ay ellerine sağlık. Ha, lokmalara hep şerbeti bol dökseydin, Leyla öyle seviyor.
Dökmez olur muyum Aysel Hanım? Bol bol döktüm. Şimdi nasıl hasret kalmıştır o bizim lokmalara.
Ellerin dert görmesin Suzan.
Tamamdır. Ama bak çabuk gelin, annemle papaz olmak istemezsiniz. Tamam hadi görüşürüz. Anneciğim, Leyla ve Mahmut babamın uçağı inmiş, yoldalar geliyorlar. Bir de e, Öykü'yle Mert de yolda. Onlar da trafiğe takılmış.
E, Özgür'le Esin nerede?
Onlar da geliyorlar anneciğim. Nurhan teyzeyi alacaklar önce.
Ay her şey ne güzel görünüyor anne ya.
Oo, her şey nefis gözüküyor.
Senin ne işin var burada? Hani mangalı yakacaktın?
Bahçede yavru bir sincap yakaladım. Annesini arıyordu.
Gel. Annesinin güzeli. Oh. Sen ne ara kaçtın dedenin elinden?
Ay hadi hazırlıkları tamamlayalım. Herkes burada olacak.
Tamam, Ayşe Sultan ne derse o.
Hadi gidelim. Hadi gidelim anneciğim.
Kadehimi ailemize kaldırmak istiyorum. Umarım bundan sonra böyle hep bir arada, hep böyle çok mutlu oluruz.